Derse yapar onu. Demiştik ki nefis olgulaşma, olgunlaşmadan kendisini mükemmelleştirecek bilgileri kazanamaz. O sadece beş duyuyla dış dünyadan bilgi alabilir. Bu duyuları kaybeden zorunlu bilgilerden yoksun kalır. Mesela nefis cüz'i güzelliği göz duyusuyla algılar. Çünkü göz karşısındaki cisimden gelen ışığı alıp beyne iletir. Bu işlem beyin, beyinde görülen güzele uygun bir biçim alır. Görülen cismin beyindeki görüntüsü saflığına, düzgünlüğüne, sağlamlığına, herhangi bir sakatlığı olmamasına bağlıdır. Eğer nefis algılanan suretle ilgilenirse hafıza bunu ruha iletmek üzere kaydeder. Eğer nefis algılanan suretle ilgilenmezse o algı alınmaz, dağılıp gider. Nefis beyne kaydedilen suretlere cüz'i düşünce aracılığıyla bakar. Bu durum birbiri karşısında bulunan iki aynaya benzer. Birinci aynaya yansımış olan bütün varlıklar, şekiller ikinci aynada da görünür. Bellek zayıflığından dolayı algılanan şekillerin kimi silinir. Nefis o silinenleri de müfekkire, yani düşünce gücüyle bulmaya çalışır ki onu nefislerin bilgi aldığı gayb aleminden ortaya çıkarsın. Çünkü nefisler uzun uzun o suretlerin peşine düşerse onları dışarıdan değil kendi gayb aleminden, bilinç altından elde edebilir. Hayaldeki bu suretler nefisle münasebeti, ilişkisi olan suretler ise düşünce gücü bu suretleri cisimlere yapışan illetlerden, sıfatlardan ayıklar, o suretlerin ruhsal manasını, gerçek güzelliği alır. İşte ruhani mana cisim niteliklerinden, bağlarından soyutlanmış güzelliktir. Soyut nefse uygun bu soyut güzellik sureti aradaki ilgiden dolayı nefsi müdrikeye, algılayıcı nefse tutunur. İzlenimi algılayan nefse yerleşir. Böylece soyut güzelliği dışarıdan herhangi bir olaya muhtaç olmadan kendi içinde gören algılayıcı nefis ile soyut güzellik sureti arasında güçlü bir bağ oluşur. Güzellik ruhunu görmek görmekten ötürü sevinen nefiste güzelliğe olan ilgi artar. Daha sonra nefisteki izlenim gitgide letafet ve ruhaniyet kazanır. O kadar ki nefis o güzellik ile düşünsel birliğe ulaşır. Artık cisim niteliklerine, dış surete ihtiyaç duymaz. Dış güzelliği kendi içinde görür. Mecnun'un Leyla'yı kendi içinde görmesi gibi. İçindeki düşüncel güzellik sureti ona yeterlidir. Çünkü sevgilinin gerçek şeklinin düşüncesindeki suret olduğunu, dış cisimlerdeki suret olmadığını bilir. Her ne kadar cisimler güzelliklerin yeri olsa da asıl güzelliğin cismin kendisi değil, ondan gelen izlenim, algı olduğunu anlar.
Bu tıpkı aynada görünen suretlere benzer. Aynada suretler görünür ama ayna suretlerin kendisi değildir. Gerçekte aynada suret falan da yoktur. Sadece şekillerin görüntüsü aynaya düşmüştür. Artık nefis kendisine düşen suretle yetinir. Çünkü kendisinde oluşan izlenim dıştaki esas şekilden daha latif, kendisiyle daha çok ilgili, daha ruhsaldır. Bundan dolayı nefis belleğindeki suretle daha çok kaynaşır. Zira ikisi de ruh da, ruha yansıyan suret de bütün maddelerden, maddi ilintilerden soyutlanmıştır. Oysa dışarıdaki suret soyut değil, maddeye bağlıdır. Nefis dış duyulara muhtaç olmadan ruhani suretleri algılama imkanına kavuşup da algıladığı şeyin yüce alemin bir eseri olduğunu bilirse hayalindeki surete daha çok özlem duyar. Böylece yüce alem ufkundan külli yani bütünsel güzelliği algılamaya elverişli hale gelir. Işık alemin, alemlerinden nefse külli güzellik sızar. Nefis bundan böyle, bundan öyle bir lezzet alır ki o lezzetin yanında cisimli insan su güzelliğinin hiçbir değeri kalmaz. Gerçi gerek parçasal, gerek bütünsel olsun her güzel sevilir. Çünkü o güzellik sevilen yüce alemin izlerinden biridir. Ancak insan beden insan bedenlerine doğan güzellik nefis aracılığıyla doğar. Oysa ulvi alemden doğan güzelliği nefis aracısız ve sınırsız algılar. Aslında iki güzelliğin de türü birdir. Ancak arada güçlülük ve zayıflık farkı vardır. Bu fark güzelliğin konum yerinin farklılığından ileri gelir. Tıpkı direkt olarak kaynaktan gelen ışığın şavkının, yankının şavkından daha güçlü olması gibi. Nefis dıştaki güzelliği duyular ve bedensel güçler aracılığıyla algılar. İç güzelliği ise yüce alemin yardımıyla kendi kendisiyle ve kendisinden algılar. Bu söz geliminden algının üç derece olduğu anlaşılır. Birincisi duygusal algıdır. Cismin sureti beyinde uzun sürede süreli değil, sadece görüş zamanı ile sınır, sınırlı kalır. Bu algıların en cılızı ve gerçek lezzetten en uzağıdır. İkincisi, sevilenin suretinin zihinde sürekli kaldığı hayali algıdır. Üçüncüsü de düşün, düşünsel algıdır. Bu